Merhabalar sevgili onuncu sınıf öğrencilerim, ben klasik hoca nokta com'dan Cemal hocanız. İkinci dönem birinci yazılılar yaklaşıyor. Mart ayı içerisinde yazılılarınızı olacaksınız. Dolayısıyla ben de yazılı videolarını hazırlamaya başladım. Bu videoda Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek soru olarak yayınlamış olduğu soruların altlarına sizler için cevaplar oluşturdum ve bunu tek bir sayfa haline getirdim. Dilerseniz açıklama kısmından bu tek sayfayı P D F olarak telefonlarınıza ve tabletlerinize rahatlıkla indirebileceksiniz. Ama sevgili öğrencilerim, lütfen hatırlayın, biz klasik hoca nokta com olarak her yazılı öncesi mutlaka M E B'in örnek sorularına benzeyen iki ayrı yazılı provası yapıyoruz. Hem birinci prova videosunu hem ikinci prova videosunu mutlaka ama mutlaka izlemeni istiyorum. Çünkü bizim örnek sorularımızda çok daha fazla soru sayısı var. Bu sayede sınavda karşına çıkabilecek tüm kazanımları, sınavda karşına çıkabilecek tüm soru örneklerini birinci prova ve ikinci prova videosunu izlersen görebileceksin. O yüzden lütfen ilk kez bu kanalı izliyorsanız abone olmayı unutmayın diyorum. Şimdi M E B'in çerez niyetine bize sorduğu üç tane kolay soru var. Hızlıca seninle bu soruları inceliyoruz. İlk sorumuza bakalım. İlk sorumuz, sorumuz yazma kazanımından. Sevgili öğrencilerim, ikinci dönemdeki her iki yazılıda da yazma kazanımından bir soru gelme ihtimali çok yüksek. Çünkü ikinci dönemde soru dağılım tablolarına baktığımız zaman kazanımların hepsinin okuma ya da yazmayla ilişkili olduğunu görüyoruz. O yüzden bir yazı sorusuna mutlaka hazırlıklı olmalısın. Birinci soruda da M E B bizden on beş Temmuz Demokrasi Zaferi ve Şehitleri konulu en az beş cümleden oluşan bir deneme veya en az dört dizeden oluşan bir şiir yazınız demiş. Ben sizler için bir şiir yazdım. Şiir yazmak çok daha kolay. Alt alta dört tane dize yazacağım. Hemen bu sorudan tam puanı alacağım. Şiirinizin güzel olmasına, estetik olmasına, hocanızı, öğretmeninizi etkilemesine biliyorsunuz ki gerek yok. Bakalım hemen seninle benim yazdığım şiire. Yaşlısı genci, erkeği kadını meydanlara çıktı hep birlikte. Ellerinde ay yıldızlı bayrakları, yürekleri dolu cesaretle. Yani o demokrasi meydanlarında toplanan halkı betimleyen bir dörtlük yazdım. Ben buradan tam puan alırım. Sen de böyle bir şey yazabilirsin. Şiir yazmak hiç zor değil. Bak hemen sana örneğini göstermek istiyorum. Yaşlısı, genci, erkeği, kadını meydanlara çıktı hep birlikte. Aslında sevgili öğrencim bir cümle. Ben bir cümleyi dümdüz yazmıyorum da alt alta yazıp devrik yapınca ortaya şiir çıkıyor. Nasıl şiir yazacağım diye düşünürsen en pratik yolumuz bu. Lütfen bunu aklında tut. Şimdi ikinci soruyu seninle birlikte hemen inceleyelim.
Bu parçadaki sıfat tamlamalarını yazınız demiş. Hemen parçamızı okuyoruz seninle birlikte. Manas üç gün kimse ile konuşmadı. Sevgili öğrencim, bir ismin önüne sayı gelirse orada artık ne vardır? Sayı sıfatı vardır. Dolayısıyla üç gün bir sıfat tamlamasıdır. Bir yerde sıfat varsa orada sıfat tamlaması vardır. üç bizim sıfatımız, gün ismimiz. Sıfat tamlamasını sorarsa üç günün ne yapıyoruz? Tamamını yazıyoruz ve seninle birlikte devam ediyoruz. Canı çok sıkılmış idi. kırk yiğidi merak ve korku içerisinde. Kaç tane yiğit varmış? kırk tane yiğit varmış. Yine bir ismin önüne ne gelmiş? Sayı gelmiş. Dolayısıyla sayı sıfatı var. Dolayısıyla sıfat tamlamamız kırk yiğit. Devam edelim okumaya. Merak ve korku içinde acaba ne olacak diye birbirlerine sordular. Manas yalın kılıcına dayanıp. Bu kılıç nasıl bir kılıç sevgili öğrencim? Yalın bir kılıç nasıl sorusuna cevap veren bir kelime yine bir ismin önüne gelirse orada hangi sıfat türümüz olur? Niteleme sıfatımız olur. Nasıl sorusunu lütfen unutma sıfat bulurken. Dolayısıyla yalın kılıç da bir sıfat tamlaması olur. Devam edelim bakalım başka var mı? Ya da başka sıfata benzeyen bir şey var mı aklımızı karıştırabilecek? Onu da seninle inceleyelim. Yalın kılıcına dayanıp oradakilere şöyle hitap etti. Dilimden anlayanlar sözümü dinlesin gelsin, dilimi bilmeyen il olsa tercümanı cevap versin diye Kırgız illerine haber gönderdi. Sevgili öğrencim, bazı öğrencilerimiz burada Kırgız illeri ifadesini sıfat tamlaması sanabilir. Türkçe'de belirtisiz isim tamlamaları, bunu şöyle yazayım da videonun sesini açmayan öğrenciler sıfat sanmasın. Belirtisiz isim tamlamaları sıfata yapısal olarak çok benzer. Öğrenciler de bunu çok fazla karıştırır. Kırgız illeri neden belirtisiz bir isim tamlamasıdır? Ne sorusunu lütfen unutma. Ne illeri? Kırgız illeri. Eğer ne sorusuna cevap veriyorsa onu sıfat tamlaması alamazsın, isim tamlaması alırsın. Lütfen dikkat et diyorum ve seninle birlikte başka bir soruya hızlıca geçiyoruz. Bu parçadaki zaman ve mekanı olay örgüsüyle ilişkilendirerek yazınız demiş. E parçamızı okuyalım, zaman ve mekana dair kelimeler bulursak da seninle işaretlemeye çalışalım. Bu karanlık kütle yeniden kayaların üstünde. Allah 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 gır. Tüfekler ve sesler uzaklaşıyor. Biz daima iniyoruz. Bir yerden iniyorlar. Küçük bir kayanın dibinde, küçük bir kayanın dibinde onun dudaklarını mataramla ıslatıyorum. Yarası yine göğsünden, ceketi kan içinde, başı yanına doğru düşmüş, gözleri yarı kapalı, zaman zaman bir hırıltı arasında Allah'ım Allah'ım diyor. Ne zaman sargı haline geldik, ne zaman sedyeye koyduk bilmiyorum. Dağın eteğinde bir sıhhiye arabası. Dağın eteğinde bir sıhhiye arabası, yoldan gidiyoruz. Sevgili öğrencim, zamana dair herhangi bir kelime bulabildik mi seninle? Bulamadık. Zamana dair net bilgiler yok. Hatta mekana dair bile net bilgiler yok. O yüzden olay örgüsüyle ilişkilendirerek bir cevap yazıyoruz.
Yani şöyle söyleyebiliriz. Metinde zaman ve mekana dair net bilgiler olmasa da, yer almasa da olay örgüsünden hareketle zaman için bir savaş anı diyebiliriz. Büyük ihtimal burada tüfekler var. Allah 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 diye bağırıyorlar. Dolayısıyla büyük ihtimal bir savaş anı. Zaman için savaş anı diyebiliriz. Mekan için ise yine savaşın yapıldığı bir yer diyebileceğimiz gibi sevgili öğrencim, küçük bir kayanın dibi, sargı mahalli, dağın eteğinde bir sıhhiye arabası ifadelerini mekan unsuru olarak cevabımızda söyleyebiliriz diyorum. M E B'in örnek soruları üç adetti. Dolayısıyla örnek soruları bitirdik. Tekrar ediyorum, birinci prova ve ikinci prova videolarını izlemeyi unutma. Birinci yazılı örneğimizi ve ikinci yazılı örneğimizi P D F olarak telefonuna, tabletine indirmeyi ve oradan çalışmayı unutma. Bunları yapan tüm onuncu sınıf öğrencilerim bu sınavdan da yüze yakın notlar alacak. Biliyorum bunu. Dolayısıyla takipte kalmayı ve her zaman olduğu gibi sevgili öğrencim hoşça kalmayı unutma.